Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ömer'le vs 2. bölümdeyiz. Başlıyorum Ömer. Evet, başlıyorum. Başlattım. Şef abrakadabra.
Güzel. Hadi.
Arkadaşlar Roblox videosu gelsin mi yorumlara yazın. Ya o yasak. Reyna ile Jett var. Ben de o zaman ben de yoru alırım. Ya Aysa yasak ya. O,
Aman diyeyim kenarlara dikkat et. Düşerseniz yakalayabilir miyim bilmiyorum.
ya yalana bak ya.
Ama denerim tabii, o başka. Ultim hazır.
Yalana bak yalana. Ama ultisini kullanmak yok. İki turda bir. İki turda bir. Oğlum ultisi çok güçlü.
Şimdi baş başayız. Şimdi baş başayız.
Her turda bir kere kullan bari.
Şimdi baş başayız.
Evet.
Spike düştü.
Allah.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Ulti kullanırsam böyle olur.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Ben ulti kullanıyor muyum?
Zaferi alıp eve.
Özellik kullanıyorum. Abart ya.
Şimdi baş başayız.
Arkadaşlar şansa ya.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ya sen hile yapıyorsun ama. Ben de.
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Şimdi baş başayız.
Oğlum ultisi çok güçlü.
Şimdi baş başayız. Şimdi baş başayız. Şimdi baş başayız.
Sen öyle geliyorsun ben de gelirim. Ya oğlum ya. Oğlum ben. Yeter lan. Bekle bekle.
Rüzgar, yolu göster.
Sonraki tur uğraşalım.
Hızlı ol. Bakın şimdi.
Şimdi baş başayız. Şimdi baş başayız. Şimdi
Kim daha güçlüymüş gördük.
Geri jet alacağım.
Ultim hazır. İyi geldi, değil mi? Hadi şimdi bir daha.
Gıcıklığına.
Yüzleri kızarsın. Titriyecekler.
Şimdi baş başayız. Şimdi baş başayız.
Geliyor.
Kör ahmaklar.
Şimdi baş başayız.
Bir de penta. Oha. Bu iş böyle mi bitirilir?
Ultim hazır. Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Aysu olarak çok büyük hata ettin. <laughs> Arkada
Dikkat edin.
<laughs> Eymen Bim'den şoka girdi.
Şimdi baş başayız.
Düştü. Buldum seni.
<laughs>
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ya amacım
Hızlı ol.
benden daha hayır zıplayamadım.
Şimdi baş başayız.
Tüh. Yazık oldu.
Benden iyi böyle eğimli şey
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
benden daha iyi şey yağmacı vandal oynayan yoktur.
Şimdi
<laughs> Ya git ya yerine. Benim.
Şimdi baş başayız.
Hayır kaçamadım kaçamadım kaçamadım.
Düştü.
Bekle. Ay. Ya bak vuracağım. Manyak ya. Yemin.
Bizde bu iş.
Vandalımı kimseye verme. <laughs> Yok, almayayım. Direkt kanka direkt öldürürüm artık. Bak Afın telefon pıramak anlamam
Şimdi baş başayız.
Düştü.
diyecektim. Telefonumu çıkarmıştım.
Ah! Ah! Ay! İyi ki ölmedim ya.
Afın telefon pıram.
Ağızlarına vurduk. Aynen böyle. Spike aldım. Ve kapanış.
Oğlum Odin'den bile öldüremedim beni. <laughs>
İçim içime sığmıyor.
Madin din.
Hadi işim gücüm var.
Anomali. Oğlum VS çok hızlı sürdü ya.
Şimdi baş başayız.
Baksana oğlum.
Şimdi baş başayız.
Spike düştü. Yapamam.
Oha. Adam headshot attı.
Bu yarının son turu.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Kanka şey vandal versene.
Hadi.
Veririm. Bekle geliyorum. <laughs> Kanka şu an çok garip gözüküyor. Bekle bir kanka. Şöyle bir twerk atsana ya. Bekle bir. Vurma vurma vurma. Şöyle şöyle eğilip yapsana şöyle. Bir yap yap. <laughs> Bir yap, çok komik duracaksın. <laughs> Neyse. Hadi. Bir.
Şimdi baş başayız.
Spike düştü.
Kalkanını kırdım.
Ucuzcu.
Yes.
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim. Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Ya ben vandal istiyordum da neyse.
Duyuyor mu bunlar? Bir nokta seçip saldırıyor. Tamam.
Ahmet benim dediğim şeyler.
Şimdi baş başayız.
Aynen aynen aynen. Ya ben de şey olsa yağmacı. Yağmacı ver bana.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Ya yağmacı ver bana.
Zaferi alıp eve dönelim.
Vallahi ben yağmacı da iyiyim. Ver. Oha. Oğlum iki göğüs bir kafa vurmuşsun.
Heh, herkesin işi belli.
<laughs> Ona seviniyor.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim. Çok eğleneceğiz.
Hop.
Şimdi baş başayız.
Hayır.
Yapamam.
Ya oğlum. Yeter. Yeter yeter yeter. <laughs>
Da 3-5 bir şey öğrenin.
Da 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 da. Ne alacaktım ya? Brim susanla. <laughs> Boş ver.
Hadi göreyim sizi. Gökte ne var? Ultim hazır. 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 Şöyle demlik kuvvet işareti burada. Dibine.
Ben hazırım.
Ay, Ayso'ya karşı.
Silah lazım.
Kanka de değişik de şey yok. Aynı Vandal aynı Şerif'le oynayacağız. Her şeyimiz aynı olacak. Neredesin? Neredesin? Geliyorum ya ben direkt.
Ultim hazır.
Al.
Mermileri durduruyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla yeniden <laughs> oyunun yeniden başlamasına bas.
Ultim hazır. Onlara göre işgalciyiz. Bu yüzden bizimle savaşmaları gayet normal. Spike'ı aldım.
Ya oğlum video kısa olmuştu en azından. Hadi ver. <laughs> Kankam arkadaşlar neydi Ömer'in tipine bak.
Ritmi kaçırdın.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle bay bay.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır. Gerisi hep beceri.